Tamam tamam. Kur spike'ı. Bir dakika lan, smoke atmayı unuttum. <laughs> Ay bir dakika, smoke atmayı unuttum. Ha, aynen onu unuttuk da az önce, bir dakika. Hadi dayı hemen atayım, benden çıksın bu iş. Canlarım. Bir dakika dayı hemen ana hani bir. Çok güzel bir maçtı. Brimstone'la yargı dağıttık. Yani bu maçı kesin izleyin.
Ulan ben varken birim alıyor ya.
Abi hani geçen öğrendi ya. Ascent'e geldiyse bitti artık, Ascent'te birimi kimseye salmaz.
Bak şimdi karıştıracak.
Nasıl
Bak karıştıracak hepsini.
Bence karıştırmaz ya. Bunun beyni çalışıyor böyle şeylere. Ama
<laughs> Bak nasıl tanıyor kardeşini, nasıl tanıyor kardeşini.
Hani onu da değil.
Beyler Spike'ı bak beyler, Spike'ı istediği yere kursun ya. <laughs> Abi şeyi düşünmeyin ha. Spike'ı nereye kuralım diye düşünmeyin. Spike'ı istediği yere kur. Ben base'deyim abi.
Abi bunları yenelim. Bak adamlar yüz ping oynuyor, tamam mı? Hadi.
İzle şimdi. Bak.
A few moments later.
Mid girdi. iki.
Ben girdim.
Wall kırıldı. A geliyor.
One enemy remaining.
Sesi görmedim.
O da short, o da short.
Şerif var.
Ay line-up'ım var. <laughs> Dayı Gürkan, illa onları atacağım biliyor değil mi?
Dayı bitti ki. Hani al şu spike'ı kur.
Abi Spike'ı kur. Round'u bana bırak ya. Bak Spike'ı kur. Round'u bırak. İzle, izle gençler, bak izle. İzle, line-up'ı kes, line-up'ı kes, line-up'ı kes. Kes, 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 kes. Bak. Bak.
Gun here.
Sakin.
Bekleyin diyorum, bekleyin diyorum.
One enemy remaining.
Backside, backside, backside. Stinger olabilir.
Sakin ol, sakin ol, hiçbir problem yok.
Dayı o ne?
Ee, şurada var bir tane.
Geldi, çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz Gürkan, molimiz var orada, hiçbir şey yapamazlar.
Mami tam şurada var bir tane dayı. Bir tane de burada var. Aa bak bir tane de burada geldi, bak önüme, bak bak bak. Mami işaret şeyi çözüyor.
One enemy remaining.
Al hadi.
Oğlum main'deymiş lan garajda. Helal.
Bak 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 kaç vurmuşum bak Molly ile yüz vurmuşum yüz. Adama yüz kırk dokuz vurmuşum Cypher'a. Abi ben bu çarı oynuyorum ya. Dayı bak Spike'ı kur.
Link var. Link var. İşaretlediğim yerde bir tane de şurada var.
Beyler biraz kaybedelim de line-up'larım var bak daha kullanamadım. Aynen Mehmet iyi, aynen Mehmet iyi. Senin gibi oynadım Mehmet. Ayı.
seksen şey.
Geldi geldi heaven heaven.
One enemy remaining. thirty seconds left. Spike down.
Nice oğlum.
Ya görüyorsun değil mi ultileri falan. Neyse neyse güzel güzel beyler. Allah'tan böyle bir birimimiz var ya. Takımı kurtarıyor şu an.
O short geliyor da Jet nerede abi?
Jet girdi bile site'ta.
Jet mi? Biri vardı ya burada da ya.
Geliyorum hemen.
Last player standing.
Geldim geldim. Çöldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Kilo ver. Mami hiçbir şey yapmıyorsun değil mi?
<laughs>
Allah
Dayı smoke'la var ya bak smoke'la sürekli map'i kontrol ediyorum ya.
Dayı bak tamam güzel de bir şey farkına vardın mı? Sen Raze oynamadığında takım oynuyor. Sen Raze oynadığında takım mal oluyor ya.
Tamam dayı sıkıntı yok bakacağız.
Elleri de, dayı elleri de açtım tamam mı?
He.
Her yere duman attı amına koymadım.
Last player
Lan kim nereden sıkıyor?
One enemy remaining.
Backside backside.
O ne yapıyor lan? Ya,
Ya kime oyun oynuyorsun lan sen? Ha? Kime oyun oynuyorsun oğlum? Patlarsa iyi göt olurum ha.
Patladı.
Kime oyun oynuyorsun aslan parçası? Ha?
Mami dikkat et.
Trebi geçmedi ya da. Trebi
Abi
Önünden zıpla.
olabilir.
Abi alacağım.
Enti kardeşim, enti kardeşim, enti kardeşim.
Canı kurdu can.
Ne zaman atayım?
Beraber oynayalım. üç, iki, bir at.
Ya.
Geçti.
One enemy remaining.
Attım.
Nerede bu lan?
Bakayım geliyor mu?
Bak bakayım dayı.
Baş iyi bak.
Beyler Spike'ı kurmanız yeterli bu saatten sonra. Al Spike'ı. Bu sefer farklı yerden atayım arkadaşlar, hani tek orayı bildiğimi düşünmeyin diye.
Aynen aynen. Aynen.
Gürkan. Kardeşim bu elde şaraptan atacağım ya. Şaraptan atayım bir.
Tamam.
Hızlı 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 hızlı. Let's go let's go let's go let's go let's go. Ele aldık zaten chat. Ben bir göstereyim yani. Bilmiyor sanmayın.
B'ye girelim ya.
Değil mi? Sıkıntı yok. B'de kafana göre bir yere kur. Al kardeşim.
Var abi var gel. Atayım abi gel. Bak, Geri at onu.
Gürkan. Gürkan nasıl keyifli var ya şu an. Seninkini atacağım. Senden öğrendiğimi yapacağım.
Üç buçuk saat bunları öğrendik amına koyayım.
Sen, sen, senden öğrendiğimi yapacağım.
Benden daha
Dayı şurada.
Dayı onu doğru düzgün at.
Kur babacım. Spike'ı kur yeter ya. Sıkıntı yok sıkıntı yok aldınız. Yok dönmemize gerek yok. Gir gir gir. Gir babacım. Pazarımız kapalı.
Enemy remaining.
Gösteriyorum. Şu çatının altına bak. Şöyle tak. İzle. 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 İstemez, istersen şuradan bir tane atayım. Şuradan. İnanmıyorsunuz ama şuradan atabilirim bir tane.
Oradan da atamazsın be.
Abi buradan atarım, Ender abiden öğrendim.
Oha oradan mı?
İnanmıyor musunuz? İnanmıyor musunuz?
Gel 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 gel.
Tamam tamam.
Bak, bak,
Kur spike'ı. Bir dakika lan, smoke atmayı unuttum. <laughs> Ay bir dakika, smoke atmayı unuttum. Kurdun mu?
Koruyun beni, koruyun koruyun. Adam atladı atladı atladı.
Jeneratör var.
Mermim yok. Silahın mermisi yok.
Last player standing.
seksen.
İzle.
Çözüyor.
Oradan da gitmesin.
Sakinleş.
Tamam.
Gitti gitti.
seksen sola. Amına.
Şimdi çözer.
One enemy remaining.
seksen.
Fake.
Ee,
Fake.
ee, ee.
Aynen aynen. Hani yaraladım kanka, çöz kanka. Değil mi kanka?
Mami.
Ha.
Cini tamam. Bir de Green Box'a kurayım. Hadi bakayım oraya.
Kur dayı Green Box'a. Bir tane de domuzdan atalım. Hani her yerden var. Potansiyele bak.
Mami, smoke'larımızı unutma ama kardeşim, tamam
Ha, aynen onu unuttuk da az önce, bir dakika. Hani dayı hemen atayım, benden çıksın bu iş. Dayı gir.
Beacon down.
Tamam dayı. Bu easy zaten, bunu biliyorsunuz.
Tamam, Koruyun beni.
Ha?
Baba, baba mermim bitti bak seni korurken.
Smoke bitti.
Last player standing.
Tamam bir dakika, sessizlik sessizlik izle.
Doğru.
Goner.
İzle. Tamam can üstemiz.
One enemy remaining.
Aldın lan.
thirty seconds left.
Onu sikiyim.
Attackers win.
Nice.
Nice.
Kanka bu adam ne böyle? Bu adam ne?
Artık Ascent'te yeni smoke'ımız var ya. Bitti ki.
M V P de bana ver ama ama koyayım sen oyun ya.
Dayı nasıl sana lan?
Ama burada, burada biz varız.
Ay üç kill fark atmışım adama ya. Elinize kolunuza sağlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Teşekkürler, bay bay. Bu da bitiriş.